Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, DW Haber'e hoş geldiniz. Diyarbakır merkezli operasyonlarda gözaltına alınan 128 kişiden aralarında gazetecilerin de olduğu 35 kişi tutuklandı. Gözaltına alınan 6 tiyatro sanatçısı ise serbest bırakıldı. Bu konunun ayrıntılarıyla başlayacağız. Diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Anayasa Mahkemesi'nden evli kadınları ilgilendiren karar. Mahkeme evli kadınların kendi soyadlarını kullanmalarının önünü açan bir karara imza attı. Peki çocukların durumu ne olacak? 14 Mayıs'taki seçimler için yurt dışındaki Türk vatandaşları dünden itibaren oy kullanmaya başladı. Almanya'da yaşayan seçmenler neye göre oy veriyor ve kime oy veriyor? Ukrayna ordusu büyük taarruza hazırlanıyor ama önlerinde bazı engeller var. Peki bu engeller neler? Diyarbakır'da 128 sanatçı, siyasetçi, gazeteci ve hukukçunun terör suçlamasıyla gözaltına alınmasının yankıları sürüyor. Böylesine büyük bir operasyonun seçimden önce yapılması tartışmalara yol açtı. Şu ana dek 35 kişi tutuklandı. Gözaltına alınan 6 tiyatro sanatçısı ise serbest bırakıldı. Peki terör başlıklı bir operasyonda tiyatrocular neden gözaltına alındı ve sorgu sırasında neler soruldu? DW Haber serbest bırakılan tiyatro sanatçılarıyla konuştu.
Yani şimdi bana soruyor ki işte siz şu şu oyunları şu talimatla oynamıştınız. Yani hayır. Yani şu şu oyunlar kimin talimatıyla olabilir ki? Yani Shakespeare mi mezarından kalkıp dedi siz bir yaz gecesi rüyası oynayın? Ya da Molière mi ulan rüyamıza girdi bunu oynayacaksınız yoksa hakkımı helal etmem yani. Değil. Yani dünya klasikleri bugün dünyanın her yerinde yüzlerce dile çevrilmiş, yüzlerce ülkede oynanan oyunlar yani.
Amed Şehir Tiyatrosu sanatçısı Sena Özbey, terör suçlamasıyla gözaltına alınmalarına bu sözlerle tepki gösteriyor. Salı günü Diyarbakır merkezi olarak 21 ilde düzenlenen operasyonda aralarında siyasetçi, sanatçı, gazeteci ve hukukçuların olduğu 128 kişi gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınanlar arasında Amed Şehir Tiyatrosu'nun 6 sanatçısı da vardı. Dün çıkarıldıkları adli mercilerce tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılan sanatçılara sorgu sırasında Kimin talimatıyla sahneye çıktıkları, repertuarı belirledikleri ve oyunları kimin seçtiği soruları soruldu.
Avukat yasağı kalktıktan sonra avukatlarımız geldi. Sonra ifadeler alınınca işte o zaman nedenini öğrendik. Neden alındığımızı. Bir kişi ifade vermiş, yani 200 kişi üzerine. Dosyada sadece bir beyan var. Yani bize yöneltilen aslında herhangi bir dosyada bir suç yok, suç unsuru hiçbir şey yok. Yani sadece bir ifade, bir beyan var. İşte bizim birilerinin talimatıyla işte tiyatroyu kurduğumuza dair, işte biz önümüze işte oyun geldiğine dair, o oyun gene talimatla işte bir yerde oynatıldığına dair şeyler vardı. Yani şok oldum zaten. <laughs> Çok şaşırdım.
1990'lı yıllarda Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyete başlayan şehir tiyatrosu, HDP'li belediyeye atanan kayyumun kararıyla kapatıldı. 2017'de Amed Şehir Tiyatrosu ismiyle yeniden faaliyete başlayan sanatçılar o günden beri kendi çabalarıyla tiyatro yapmaya çalışıyor. Bir tanığın örgüt talimatıyla oyun sahneledikleri ifadesi nedeniyle gözaltına alınan sanatçılarsa şaşkın.
Yani hakikaten yani şaşırdık, komik bulduk yani. Ne alakası var yani şu an Türkiye'de bir sürü özel tiyatro yapan tiyatrolar var yani. İstanbul'da, işte Ankara'da ya da bölgenin diğer ki çok çok birlikte festivaller yapıp birlikte projeler yaptığımız tiyatrolar var yani. Yani onlar özel tiyatro ve onların belli bir işte ekibi var, belli bir repertuarı var. Onlar kendi özgünlüğünde işte bu oyunları oynarken suç olmuyor da bu Amed Şehir Tiyatrosu bunu yaparken mi suç oluyor yani? Yani Amed Şehir Tiyatrosu'nun bünyesinde olan oyuncular bunu düşünemiyor mu? Bunu idrak edemiyor. Öyle bir iradeleri yok mu ki yani birilerinden talimat alsın? Hayır değil. Hakikaten komik yani.
Operasyonda gözaltına alınanlar arasında Mezopotamya Haber Ajansı editörü Abdurrahman Gök de vardı. Abdurrahman Gök 2017'de Diyarbakır'da düzenlenen Nevruz etkinliği sırasında üniversite öğrencisi Kemal Kurkut'un polis tarafından öldürülmesini fotoğraflayarak adını duyurmuş ve soruşturmanın seyrini değiştirmişti. Kurkut'un fotoğrafları yayınlandıktan sonra defalarca gözaltına alınan, hakkında davalar açılan ve hapis cezasına çarptırılan Gökse, 3 gazeteciyle birlikte örgüt üyeliği suçlamasıyla tutuklandı.
Faşizm yenilecek. Hiç merak etmeyin. Bu faşizan düzen defolup gidecek. Kahrolsun faşizm, yaşasın özgür basın.
Şu ana kadar operasyon kapsamında gözaltına alınan 128 kişiden 35'i tutuklandı. Gözaltındaki diğer kişilerin işlemleri ise devam ediyor.
Anayasa Mahkemesi evlenen kadınların kendi soyadlarını kullanmalarının önünü açan bir karara imza attı. Mahkemeye göre kadının evlendiğinde eşinin soyadını alması ve kendi soyadını ancak kocasının soyadı önünde kullanabilmesi hükmü eşitlik ilkesine aykırı. Bu nedenle iptal edildi. Ancak karar 9 ay sonra yürürlüğe girecek. Peki bu karar ne anlama geliyor ve çocukların durumu ne olacak? Ayrıntılar haberimizde.
İstanbul 8. Aile Mahkemesi baktığı bir davada Türk Medeni Kanunu'nun 187. maddesinin anayasaya aykırı olduğu gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. İptali istenen madde kadının evlendikten sonra kocasının soyadını alacağı ve kadının yalnızca kocasının soyadı önünde önceki soyadını kullanabileceğini düzenliyordu. Yerel mahkemenin dava dilekçesinde erkeğin doğumla kazandığı soyadını ömür boyu kullanmasına karşın kadına bu hakkın tanınmamasının eşitlik ilkesine aykırı olduğu vurgulandı. Anayasa Mahkemesi 22 Şubat'ta yaptığı toplantıda söz konusu düzenlemenin anayasaya aykırı olduğuna karar verdi. Mahkeme kararın bu süreçte yeni bir düzenleme yapılması için 9 ay sonra yürürlüğe girmesine hükmetti. Yani iptal edilen düzenleme 9 ay daha yürürlükte kalacak.
Anayasa Mahkemesi kararının gerçekten büyük bir eşik olduğuna inanıyorum. Eşitlik açısından, eşitliğin sürdürülebilir ve yaygın ağ olarak Türkiye'de hayat bulması açısından bu karar çok önemli. Çünkü anayasanın 10. maddesi ayrımcılığa karşı bir madde olarak karşımızda dururken bizim bu süreçte soyadı kanunu gibi aslında eşitsizlikten kaynaklanan birçok sorunu yaşadığımız bir ülkede alınmış bir karar bu.
Kararın gerekçesinde evlenen kadının kendi soyadını tek başına kullanamamasının anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğu vurgulandı. Kararda evlilikte kocanın soyadı kullanılarak aile bağlarının korunup güçlendirilmesi amacının bu farklı muamelenin makul nedeni olarak kabul edilemeyeceği ifade edildi. AYM benzer yorumu tek bir soyadıyla nüfus kayıtlarının düzeninin sağlanması amacı için de yaptı. Buna karşılık karara AYM Başkan Vekili Kadir Özkaya'nın arasında bulunduğu 6 üye muhalefet etti. AYM üyesi Muammer Topal'ın karşı oy gerekçesinde ise tartışma yaratan ifadeler kullanıldı. Kadın erkek arasında yaratılış gerçekliği olarak yapısal eşitsizlik var. Bu durum genel olarak toplumda konumları itibariyle kadın ve erkeğin eşitliğine engel olarak görülmektedir. Dolayısıyla üzerinde söz söylemeye fırsat bile verilmeden kabullenilmesi gereken dogmatik bir değer olarak öne sürülse de ailede kadın erkek eşitliği modern hurafelerden birisidir ve ne ailede ne de toplumda huzuru, adaleti ve mutluluğu sağlayabilecek bir özelliğe sahiptir.
Peki bu karar ne anlama geliyor? Bundan sonra ne olacak?
Beklenen yasamanın evlenen kadının soyadına ilişkin düzenlemeyi daha adil, daha eşitlikçi bir düzenlemeyi bu 9 aylık süre içinde yapması. Yapmazsa kadın evlendiğinde erkeğin soyadını almayacak. Bunun için de herhangi bir yasal işlem yapmasına gerek yok. Sadece evlendiği sırada ben işte eşimin soyadını almak istiyorum dememesi yeterli olacak. Ve herkes kendi soyadını taşıyacak.
9. ayın sonunda mutlaka ve mutlaka bu boşluğun doldurulmuş olması gerekiyor. Yani 14 Mayıs sonrası hükümetin önünde tıpkı kadına karşı şiddetin önlenmesi gibi bu sorun da daha güncellenmiş ve eşitlenmiş olarak karşılarına çıkacak.
Peki bu süreçte çocukların durumu ne olacak?
Burada da soyadı kanunu var. Soyadı kanunun da daha önce anayasaya aykırılığını iddia edilmiş idi ve Anayasa Mahkemesi soyadı kanunun anayasaya aykırı olmadığına hükmetmişti. Fakat yine Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kadına çocuğuna kendi soyadını verme hakkını da taşıyor. Soyadı yasasına göre, şu andaki cari yasaya göre ortak doğan çocukların soyadları babalarının soyadı olacak. Bundan da umulan karar şu: soy bağının düzenlenmesi. Fakat işte hepimiz biliyoruz ki soy bağı sadece soyadıyla düzenlenen bir şey değildir. Bunun çeşitli yöntemleri olabilir, bulunabilir.
Öte yandan AYM'nin ve Yargıtay'ın daha önceki içtihatları kapsamında boşanan kadın velayeti kendisine verilen çocuğuna kendi soyadını verebiliyor.
14 Mayıs seçimlerine sayılı günler kala yurt dışındaki Türk vatandaşları dünden itibaren oy kullanmaya başladı. 1,5 milyon seçmenin bulunduğu Almanya'da seçmenler 16 kentte oy kullanabiliyor. Almanya'da yaşayan seçmenler neye göre oy veriyor, kime oy veriyor? Bu sorulara yanıt aradık.
AK Parti. Neden mi? Yaptığı projeleri çok güzel buluyorum. Türkiye'nin geliştiğini düşünüyorum. Hastane olsun mesela, eskiden küçükken hatırlıyorum hastaneler hep doluydu. Doktorlar doğru dürüst bakmıyordu. Yaptığı köprüler, yollar, her şeye katılıyorum.
Kılıçdaroğlu olarak görmüyoruz. Vatanını seven bir insan olarak görüyoruz kendisini. Ben kendim de Aleviyim. Fark etmez. Ben AK Parti'de olsa, öbür partilerde olsa, kim düşse, kim insan gibiyse, kim hakka karşı geliyorsa, hani haksızlığa karşı geliyorsa ben o şekilde o tür insanların yanındayım. Hani haksızlığa karşıyız, haklılığa her zaman yanındayız.
Almanya'da yaşayan Türkiye kökenliler oylarını neye göre veriyor? Almanya'da yaşarken Türkiye'de olup bitenleri ne kadar takip edebiliyor ve şimdiye kadar Almanya'dan Türkiye'ye oylar kimlere gitti? Bu soruların yanıtlarını aradık. Geçmiş seçimlerde çoğunluk AKP'yi tercih etti. 2015 seçimlerinde AKP'yi, 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de Erdoğan'ı seçtiler.
Yurt dışındaki AKP seçmeni ve taraftarı da oy verirken birkaç şey göz önüne alıyor. Temel ve daha belirleyici olan nedir derseniz, orada daha çok işte burada özel olarak gündeme sokulan, ne diyelim dolaşıma sokulan bir tür güçlü devlet, güçlü lider imgesinin aslında başarılı bir şekilde pazarlanması, Erdoğan'ın ya da Türkiye'nin asıl buradaki göçmen kitlesini maruz kaldığı haksızlıklara karşı, adaletsizliklere karşı asıl savunabilecek olan aktör olarak başarılı bir şekilde sunulmuş olması.
Türkiye'de yaşanan gelişmeler yurt dışı seçmenini de etkiliyor.
Birçok deprem döneminde de birçok insana da zaten ben katliam olarak görüyorum. Çünkü devlet, vatan demek istemiyorum, devlet, hükümet gerçekten engelledi birçok şeyi. Gerçekten katliamdı ve bunlar bunu bilerek yaptılar ve hala depremde yaşayan insanlarımız çadırları bile yok, yemekleri yok, suları yok, hiçbir şey yok orada.
Ben dün bir salatalık aldım, 3 euroya aldım. Şikayet eden çok kişi var Türkiye'de ama şükretmeyi bilmek lazım. Yani ben de burada oturup ağlamıyorum. Çalışan insana her yerde para vardır. İşini yapıyorsan parası da güzel olur diye düşünüyorum.
Son yıllarda Türkiye'den Almanya'ya yoğun bir beyin göçü yaşanıyor. Beyin göçünün Almanya'daki seçmen profilini değiştirebileceği tahmin ediliyor.
Türkiye İşçi Partisi'nin siyasete yeni bir renk getirdiğini düşünüyorum ve daha alternatif çözümler ürettiğini düşünüyorum. Bu yüzden de o tarafta yer alacağım.
2021 Ekim'den beri Almanya'da yaşıyorum. Ekonomik durumlar yüzünden üniversite okumaya, master okumaya burada karar verdim. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. Çünkü ülkemizde artık bu kadar despot olan, bizi baskılayan bir başbakanın, cumhurbaşkanının olmasını istemiyorum.
Peki seçim araştırmaları yurt dışı oylarına yönelik ne söylüyor?
Araştırmalar da bize şunu gösteriyor, çok kısmi de olsa hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem de AKP'nin oyunda Almanya nezdinde bir düşüş var. Ama hani bu seçmen davranışında çok büyük bir değişim yaratacak durumda değil.
TİP'in yurt dışındaki oyu kesinlikle artacak. Ben bu seçimde ya bunu ben de net bir şekilde görüyorum. Sadece Almanya'da değil, İngiltere'de de, Fransa'da da, her ülkede kesinlikle TİP'in oyu artacak. Özellikle yeni nesil göçmenler, birinci nesil göçmenler tarafından TİP'e inanılmaz bir rağbet var.
Biz Kılıçdaroğlu'nun dürüstlüğüne, yapacağına, ekonomide de başarılı olacağına inanıyoruz. Ama bizim derdimiz patatesin 1 liraya gelmesi değil. Bizim derdimiz Avrupa'da yaşadığımız için, ülkemizi sevdiğimizden dolayı, buradan da orayı televizyon gibi seyrettiğimizden dolayı bizim için, Avrupalı'yı kastediyorum. Türkiye'deki Türkleri bilmiyorum ama Avrupalılar burada çok ezildi ve buna hiçbir siyasetçi Avrupa'daki Türkleri belki biliyordu ama uyandıramadı.
Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaşta 14 ay geride kaldı. Ukrayna'nın şu sıralar Rusya'ya saldırıya geçmesi bekleniyor ama bu gecikti. Peki Ukrayna askerleri neden saldırıya geçemedi? Önlerindeki engeller neler?
Cephe yakınlarında eğitim. Ukraynalı askerler yaklaşan büyük taarruza hazırlanıyor.
З маленькими технічними недоліками.
Aşağı yukarı iyi gitti ama bazı zorluklarla karşılaştık.
Тобто відпрацювання відпрацьовує, ну, ситуації
Bunun üzerinde çalışacağız ve sorunlardan kurtulacağız.
усувати такі от моменти.
Mayınları bulduk.
І зараз от, ну, виявили, що є якісь недоліки, і
Tekrar prova yapacağız ve sonra her şey yoluna girecek.
або сьогодні, або завтра знову.
Ukrayna'nın silahlı kuvvetlerini hazır hale getirmek pek kolay bir iş değil. Ülkenin en deneyimli askerlerinin çoğu Rus güçleriyle bir yılı aşkın süredir devam eden çatışmalarda öldü ya da yaralandı. Bu da karşı saldırıda daha önce savaş görmemiş yeni askerlerin de yer alacağı anlamına geliyor ve bir başka büyük sorun daha var.
На данный момент недостаток снарядов.
Şu anda önemli bir mühimmat sıkıntısı var. Yüksek patlayıcılı yangın etkili mermilerimiz yok. Bu nedenle tanklar ve toplar etkili bir şekilde çalışamıyor. Yüksek patlayıcılı yangın etkili mermiler çok daha fazla tahrip gücüne sahip ve hasar yarıçapı kümülatif ve zırh delici mermilere göre çok daha büyük.
Радиус поражения выше, нежели кумулятивный и бронебойный.
Bu boşluğu doldurmak kilit önem taşıyacak ve zaman alacak ama mühimmat çok daha büyük ve karmaşık bir makinenin sadece bir parçası. Ukraynalılar tankları, piyadeleri, topçuları, hava gücünü, mühendisleri koordine etmeli ve savaş alanındaki iletişimlerinin ve hızlı karar alma mekanizmalarının iyi işlemesine dikkat etmeli. Ancak karşılarında önemli engeller var. Eğer beklendiği gibi Ukrayna, Rusya'nın elindeki bölgeyi ikiye bölmek için güneye doğru ilerlerse Dinyeper Nehri'ni geçmek zorundalar. Mayın tarlaları ve ejderha dişleri olarak bilinen beton engellerle karşılaşacaklar. Rus siperlerine ancak böyle ulaşabilecekler ve muhtemelen tüm bu süre boyunca Rusların ateşi altında olacaklar. Bu tür bir hamle ekipman gerektiriyor. Bu da karşı taarruz hazırlığının beklenenden daha uzun sürmesini açıklayabilir.
50 років вона не може бути хорошою в Тобто, ну, вони ламаються не через
They've really been arming their military from the ground up. So initially it was anti-tank then it was artillery, then it was infantry fighting vehicles, then it was tanks.
Ordularını sıfırdan silahlandırıyorlar. Önce tank savar füzeleri, sonra toplar, sonra piyade savaş araçları, ardından tanklar.
Listeners will remember, your viewers, sorry, will remember all the tanks that got purchased at the beginning of the year.
Yılın başında taahhüt edilen tüm tankları hatırlarsanız.
And so each stage, Ukraine receives what it wants.
Dolayısıyla her aşamada Ukrayna istediğini alıyor ve bir sonraki destek seviyesini talep ediyor.
I would do exactly the same thing if I was in their position, and then it asks for the next level of support.
Batı desteği sonsuza kadar sürdürmeyecek. Bu Ukrayna için bir sorun. Baharda başlaması öngörülen ama yaza kalacak gibi görünen karşı taarruzun Ukrayna'nın destekçilerini memnun etmek ve silahların gelmesini sağlamak için somut kazanımlar sağlaması gerekiyor.
Bu haberimizle veda vakti geldi. Pazartesi günü 1 Mayıs'ta DW Haber günün gelişmeleriyle sizlerle olacak. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.